Evet arkadaşlar, zaman olarak 11 ayın sultanı Ramazan'dan, mekan olarak Konya'dan herkese selamun aleyküm. Bir iki haftadır video çekemiyoruz, kusura bakmayın. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Elhamdülillah bizler iyiyiz. Aynı devam. Neden video çekemiyorum? Açıklayayım. Şimdi ben haftada 4 gün okula gidiyorum. İlahiyat Fakültesine devam ediyorum. Daha önce de size açıkladığım üzere. Horozlarla müsaade ederse. Ondan sonra cuma günü bir boşluğum var sadece. Cumartesi pazarda hafta sonu bir kurumda çalışıyorum demiştim. Çocuklara değerler eğitim ve Kur'an-ı Kerim dersleri veriyoruz. Haliyle öyle olunca akşamlarda doluyum. Şimdi de Ramazan, daha da bir yoğunluk olacak. Elhamdülillah diyelim. Boş durmaktan iyidir. Öyle olunca biraz aksatabiliyoruz. Tabii fakülte dersleri var. Dediğim gibi çalışma var vesaire. Biraz yoğun geçiyor. O yüzden video çekemiyorum. Bir de benim şöyle bir prensibim var. Ben bu videoları siz boş vakit geçirin <laughs> diye çekmek istemiyorum. Bunun da vebalini ödeyemem ahirette. O yüzden ne yapıyorum? İçerik hani hoşunuza gidebilecek böyle gerekli şeyleri mümkün mertebe çekmeye çalışıyorum. Öyle olunca da çok fazla içerik çıkmıyor. Ona göre oluyor. Bu şekilde yani. <laughs> Sizlerin kıymetli vakitlerini boş yere harcamak istemiyorum. Şöyle bir iki hafta oldu. Tabii aradan biraz zaman geçti. Tavuklarımızın şöyle son durumlarına bir bakalım. Aşağıda civcivlerimiz var. Önceki çıkımlarımız gitti. Sonradan bir çıkımımız olmuştu. Onu çekmedim, çekemedim. Onları bir gösteririz. Onları da gerçi sahiplendirdi ama fazla tutmadan abilerimizin hakkında girmeyelim. <laughs> Nazar vesaire olur. Şöyle bir bakalım hayvanlarımız ne durumda. Gelin geçelim videoya. Evet, sizlerle şöyle bir Amerikanolarımıza bakalım önce. Şöyle atayım da gelsinler. Gelin kızlar, gelin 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 gelin. Bak bu da elime alışkın, bakın şimdi. Ya kızım illa buradan yiyeceksin yani. Şöyle elimi de göstereyim size. Maşallah unutmayalım lütfen. Yavaş kızlar, yavaş. Siyahlar görüyorsunuz, yüzünü <laughs> sakallar her taraflarını mahvetmişler. Bunların bir de yemi bitmiş, yemlerini de veririz. Geçin bakalım, geçin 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 geçin. Şşt. Evet, en sonki videoda bu siyah horozu hem siyahların yanında duruyor demiştim. Ekseriyetle tabii siyahların yanında duruyor. Hem de blue'ları atıyorum demiştim. En son adetli bir şekilde bir yüklemede baktım. Blue'larda da yumurtalar maşallah bayağı bir dolu. Dolunun oranı gayet güzel. Yani sorun olmuyor şu an için.
Devam ediyoruz. Kızım şöyle bu tarafa dönün de görsünler sizi ya abileriniz, ablalarınız. Heh. Arkanızı dönmeyin. Heh, öyle durun. Maşallah unutmayalım arkadaşlar. Şşt. Bu arada ben ara ara sosyal medyalarımda diğer sosyal medya hesaplarımdan paylaşım yapıyorum. Facebook'ta Hasan Basri Olgun. Aynı profil resmi var. Instagram'da Süs Tavuklar Üreticisi. Orada da diğer kullanıcı isim olarak değil de yani isim olarak da o da yazıyor. Oradan da bakabilirsiniz. Orada ara, ara sıra paylaşım yapıyorum. Takip edebilirsiniz. Evet, bunlar Amerikanolarımız. Yeni gelen abonelerimiz, bilmeyen abonelerimiz varsa. Amerikanolarımız şu anda 10 tavuğumuz var. 5 siyah, 5 blue. Bunlarla devam ediyoruz bakalım. Çok şükür bunlarda civciv siparişlerimiz var. Civciv siparişlerinde sırası geleni gönderiyoruz. Maşallah bu kızlara ya. Değil mi oğlum? Sana da oğlum, sana da maşallah. O şu an kadrajda değil. Kızım arkanı dönme, bir geç şöyle ya. Hah. Abilerin ablaların bir görsün şöyle. Hah. Bir yandan da arkadan buğday mısır atıyorum. Şşt. Sakallar tabii kış döneminde olunca biraz batık oluyor artık, kusura bakmayın. Şu anda ekseriyetle bunların civcivini paylaşıyoruz. Yumurta şu ana kadar sadece bir abimize verdik, paylaşmadık. O da bir telafiydi geçen seneden. Onun dışında herhangi bir yumurta paylaşımı yapmadım. Hep civciv veriyorum. 10 günlük olarak gönderiyorum. Sosyal medya hesaplarımdan ulaşırsanız ona göre sıramız varsa söyleriz. Yoksa yardımcı oluruz. Şu an için biraz dolu. Biraz lafı uzatıyorum ama şöyle seyredin. Apartmanda olup da besleyemeyen abilerimiz var. Bizden talep edenler. Onlar da şöyle görsün hayvanları. Biraz hobisini uzaktan da olsa yerine getirsin diyelim. O yüzden biraz şöyle tutacağım. Diğer ırklarda da biraz bakarız şöyle. Oğlum. Allah Allah. Dur ya. Bunlar tabi blue'larla siyahlar aynı durmuyor yani. Tavuk sayısı fazla gibi şeyler söylemeyin. Beraber durmuyorlar. Ayrı kümeslerde duruyorlar. O yüzden sorun yok. Devam.
Maşallahımızı unutmayalım lütfen. Evet, şöyle sizlere yumurtalarına da bakalım. Blue'ların yumurtasına. Burada blue tavuklar duruyor. Evet, buradan bir 3 tavuk yumurtluyor. Bugün bir tane var. Maşallah. Bir de arkadaşlar burada ben videolarda fark ettim. Böyle güneşte biraz parlıyor. Öyle olunca ben buraya bir fotoğrafını koyayım. Hani tam masmavi bir renk beklemeyin. Mavi ile yeşil arasında, yeşil tonlamasında renkler. Maşallah bunlar da siyahlarımızın yumurtaları. Siyahlarımızın yumurta iriliği gayet güzel maşallah. Evet. Böyle yani mavi ile yeşil tonlar arasında. Dediğim gibi fotoğraf ekleyeyim. Biz kimsenin hakkına girmek istemeyiz. Sonra yumurta gönderdiğinde yanlış anlamayın beni yani. Bakın şimdi onu devirecekler. Biraz dursun. Hemen devirirler. Evet, geçelim diğer ırklarımıza. Onlara da bir bakalım. Şöyle son durumlarına bakalım. Evet, spekletlerimizi de çıkardık. Speklet Sussex arkadaşlar bu ırkın ismi. Sussex'in farklı bir rengi. Genelde Sussex'in light bilinir. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Tabii yeni izleyen arkadaşlar olduğu için onun için de söylüyorum. Bunlarda şimdi şöyle bir sorun var. Tavuklar çok şükür yani yumurta verimlerini oturttular. Yumurtada sıkıntı yok. Ama yumurtalar yarı yarıya dolu çıkıyor. Yarı yarıya döllü çıkıyor. Yani iri hayvanlarda bu tür durumlar olabiliyor tabii. Maşallah horozumuz da iri. Öyle olunca bir tüylü hayvanlarda olduğu için arkalarını tıraşladık. Hem horozların hem tavukların. Bakın şu an gördüğünüz gibi videoda. Arkalarını tıraşladık. Bakalım bir de böyle deneyeceğiz. Eğer verim yükselmezse muhtemelen horozdan. Sıkıntı yoksa da döl verimi yükselecektir. Bakalım duruma göre bakacağız. Bundan çok soruyorsunuz bana. Ama yine az sayıda civciv çıktıkça inşallah yardımcı olurum. Tabii verimi yükseltmemiz lazım. Biraz geç kaldık bu sene ama yapacak bir şey yok. Nasip. Nasipten öte yol yok. Ya bir de ben bu işi hani sadece böyle bir ticaret boyutuyla değil, ekseriyetle hobi boyutuyla yapıyorum. Seviyorum hayvanları. Bakın. Tam da sizin önünüzde oldu eşleme ama böyle tam bir eşleme olmuyor gibi. Yani ben de ara sıra görüyorum çünkü. Böyle horoz tam sanki eşleyemiyor gibi ama bilmiyorum sebep ne, iriliğinden mi vesaire. Burasına bakacağız işte. Bakalım. Kestik.
Evet, ezanımız okunuyor. Sonra devam edelim bu hayvanlarda. Böylece Spekle Sussex'leri göstermiş olduk. Evet, Sussex'lerimiz de bu durumda arkadaşlar. Maşallahımızı lütfen esirgemeyelim. Yani horoz aslında bir saniye. Horoz aslında çok korumacı bir hayvan. Ama tam şey olmuyor gibi. Bakalım kesit şimdi arkalarını tıraşladıktan sonra nasıl olacak. Şimdi bakın size şöyle bir göstereyim korumacılığını. <laughs> Direkt geliyor yani saldıracak. Biraz daha tutsam saldıracak. Bunlar da son durumda bu şekilde. Geçelim Wyandott'lara, bir de onları gösterelim şöyle size. Evet, başlarımıza devam edelim. Şimdi bunlarda döl verimi ilk zamanlar güzeldi. Sonra bunlarda baktım düştü. Yarı yarıya falan. Bu önceki iki tavuğumuzu arkalarını tıraşladım. Biraz fazla tıraşladık tabii. Canımı sıktılar. Öyle olunca bir de sırtlarını horoz bayağı agresif, baskın. Öyle olunca sırtlarını da yoldu. Bir de önceki videolarda iki tane yeni tavuk almıştım demiştim. Biri şu arkadaki hayvan. Gördüğünüz horozun arkasındaki şu anda. Bir tane daha vardı ama onun sırt desenleri biraz zayıftı. Öyle olunca ben de tutmak istemedim. Hani ben bu işi elimden geldiğinden titizlikle sürdürmeye çalışıyorum. Tabii altından güzel yavrular verecektir ama yine de böyle düzgün olsun biraz daha diyerekten dedemin oraya gönderdim. Yakında zaten tekrar şey olacak olursa alırız, sorun değil. Ama şimdilik bu üç tavukla devam edeceğiz. Bir tanesi önceki videoda öldü demiştim, göstermiştim onları da. Arkadaki tavuğumuz da şu an o yumurtlamıyor. O diğeri başladı, dedeme verdiğim dediğim hayvan. Bu yumurtlamıyor. Bu da yakında başlayacaktır ama. Evet, bunların yavrularını da azar iki tavuk yumurtluyor işte. Az az alıyoruz. İsteyenler var, abilerimiz, ablalarımız. Sağ olsunlar. Onlara veriyoruz. Oğlum ne oldu? Şşt. Tabi tıraşlarken horozun arkasında tıraşlıyoruz. Yani mecburiyetten. Çok tüylü hayvanlar arkadaşlar. Burada videoda belli olduğu gibi de değil. Çok tüylü hayvanlar bunlar. Bunların çoğunluğu tüy zaten. Öyle olunca tüylü şekilleriyle verim çok yüksek olmuyor. Mesela cüce, bu işle uğraşan bilir. Cüce koşin diye bir ırk vardır. Daha önce besledik biz. Bir ara paylaşmıştım, görmüşsünüzdür belki. Hayvanlar tamamen tüy yani. <laughs> Tüy yumağı gibi bir şey. Bu hayvanlar da böyle bir tıraşlama yapmadığınızda verim genelde düşük oluyor. Ne kadar horoz aktif oldu. Bak. Bildiği ya tavuk böyle bir hayvan işte. Kızım o senin kardeşin ya. Allah Allah. Evet, bunlar böyle biraz yıprandı. Gördüğünüz gibi.
Bu arada maşallah Konya'da biraz böyle güneş olacak. Şöyle çevirelim. Konya'da öyle güzel yağmurlar yağdı ki elhamdülillah diyelim. Toprak artık suyu çekmiyor. Bu bakın 2 günlük 3 günlük falan yağmur. Toprak artık öyle bir suya doydu ki suyu çekmiyor. Kümeslerimiz de bu şekilde, yine yeni, yeni izleyiciler olursa. Yazlıklı kışlıklı şekilde. Şu tek kapılı olanlar kışlık. İki taraflı olanlar yazlık. Böyle 13 metre bir kümes. Şöyle gölgeye geçelim, onlar kaçmazsa. Bunları da şöyle bak çekmiş olalım. Evet, Viyandotlar da böyle arkadaşlar. Şöyle aşağıdaki civcivleri biraz bir göstereyim. Sonra videomuzu bitirmiş olalım. Kusura bakmayın artık bu videoda böyle olsun. Evet arkadaşlar, bu katlarımız boş. Böyle <laughs> çıkan gidiyor. Şimdi şöyle son katımıza sizlerle çıkalım. Sularını bitirmişler. Şimdi ilk defa bakıyorum sizlerle şu anda da. Şöyle bir şey değiştirelim. Kaç derecedeydi bunlar? Heh. Maşallah. Bunlar da şu anda daha 9 günlük. Yani 8-9 günde bu kadar fark ediyor işte. İlk çıkım bir ara göstermiştim. Bunların altı da temizlenecek. Ne oldu çocuklar? Susadınız mı? He? Susadınız mı? Evet. Şimdi biz gönderirken de yumurtasını vesairesini her şeyini veriyoruz. <laughs> O kadar meraklı oluyorlar ki. Ne oldu? He? Ne oldu? Ne oldu çocuğum? Yumurtalarını vesaire veriyoruz, büyütüyoruz. 10 gün şeklinde gönderiyoruz arkadaşlar. İhtiyacı olan yine ulaşabilir. Bunlar sahiplendirildi. Çok da göstermek istemiyorum ama önümüzdeki çıkımlardan yardımcı oluruz. Şu an aklıma gelmedi. Ankara'dan bir takipçim vardı. Abimin ismi aklıma gelmedi ama kusura bakmasın. Bir kısmı ona, bir kısmını da Adıyaman'da bir abimize büyütüyoruz. Ona göndereceğiz. Diğer çıkımdaki Amerikanolarla birlikte. Bunlar böyle. Maşallahımızı esirgemeyelim. <laughs> Evet. Küçük oldukları kadar da çok meraklılarlar. Evet. Şimdi videoyu bitirelim hemen. Kamerayı değiştiriyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Kusura bakmayın, dediğim gibi bu şekilde çekim yapabiliyorum. Bir de bende <laughs> biraz mükemmelliyetçilik var. Hani videolarda ona göre çekmeye çalışıyorum. Boş gereksiz şeyleri çekmeksizin böyle sizin hobinizi yaşatabilecek vesaire gibi durumları. Yani öyle. Öyle diyelim. Benim yapım da bu Güzel bir gündeyiz. Ramazan'ın ilk günündeyiz. Rabbim inşallah tutacak olduğumuz, tuttuğumuz ve tutacak olduğumuz oruçları kabul eylesin. Hayırlı, huzurlu, bereketli, sağlıklı bir Ramazan geçirip bizleri bayrama ulaşmayı da nasip etsin. Söyleyemedim, kusura bakmayın. Bu videomuz da böyle olsun artık. Gelecek videolarda tekrar farklı çıkımlarda devam ederiz. Önümüzde bir çıkım var bir 3-4 gün sonra. O çıkımı da vakit bulabilirsem çekerim. Böyle durumlar bu şekilde. Sizden bir ricam ama normalde pek söylemiyorum biliyorsunuz. Artık bir 1000 abone yapalım şu abone sayısını. <laughs> Abone olup videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayalım, ihmal etmeyelim diyelim. Herhangi bir sorunuz, görüşünüz vesaire olursa da bana ulaşabilirsiniz numaramdan, sosyal medya hesaplarımdan veya yorumlar üzerinden. Memnuniyetle Allah'ın izniyle cevaplarım. Kendinize iyi bakın. İnşallah diğer videolarda görüşürüz. Hayırlı, bereketli Ramazanlar. Görüşmek üzere.